Bugün otuz Ağustos. Sizin ve dolayısıyla bütün Türkiye halkının en büyük bayramlarından biri. Bu münasebetle hem sizi hem bütün Türkiye halkını candan tebrik ederim. Acaba bize bu münasebetle bir şey söylemek istemez misiniz?
Evvela tebrikinize teşekkür ederim. Cidden otuz Ağustos bizim Türklerin en büyük bayramlarından biri. Ve zannediyorum ki yalnız bizim değil, insanlığın bayramlarından biri. Çünkü biz otuz Ağustos'ta ilk defa biz Türkler insanlığa, sömürgeciliğe karşı ve emperyalizme karşı muzaffer olabilmenin yollarından birini gösterdik. Bu da sömürgeciliğe karşı silah elde çarpışmak yoludur. Ve sömürgeciliğin her şeye rağmen yıkılmaya mahkum olduğunu gösteren milletlerden biri de benim milletimdir. Bundan dolayı cidden bu bayram büyük bayramdır ve bir daha tekrar ediyorum, yalnız Türk milletinin bayramı değil, insanlığın da bayramlarından biridir. Ben yalnız izin verirseniz bu bayram günü benim Milli Kurtuluş Destanı ismindeki şiirimden kısa bir parçayı okumak istiyorum. Ki zannediyorum bu parça, bu şiirden size muhtelif parçalar okumuştum zaten ve herhalde...
Evet, onu edebiyat programlarımızda kullandık zaten şimdiye kadar.
Evet. Şimdi kısa bir parçayı okumak istiyorum. Büyük taarruza tekaddüm eden, büyük taarruzdan evvelki saatlerden son saatleri okumak istiyorum. En son dakikaları okumak istiyorum. Saat beşe beş var. Dağlar aydınlanıyor. Bir yerlerde bir şeyler yanıyor. Gün ağardı ağaracak. Kokusu tütmeye başladı. Anadolu toprağı uyanıyor. Bu anda kalbi bir şahin gibi göklere salıp ve pırıltılar görüp ve çok uzak, çok uzak bir yerlere çağıran sesler duyarak bir müthiş ve mukaddes macerada ön safta, en ön sırada şahlanıp ölesi geliyordu insanın.
Topçu evvel mülazimi Hasan'ın yaşı yirmi birdi. Kumral başını gökyüzüne çevirdi, kalktı ayağa, baktı yıldızları ağaran muazzam karanlığa. Şimdi bir hamlede o kadar büyük, öyle şöhretli işler yapmak istiyordu ki, bütün ömrünü ve hatırasını ve yedi buçukluk bataryasını avlanacak kadar küçük buluyordu. Yüzbaşı sordu, saat kaç? Saat sonra demek, doksan sekiz bin dokuz yüz elli beş tüfek ve şoför Ahmet'in üç numaralı kamyonetinden yedi buçukluk Schneider'lere, on beşlik obüslere kadar bütün aletleriyle vatan uğrunda, yani toprak ve hürriyet için ölebilmek kabiliyetleriyle birinci ve ikinci ordular baskına hazırdılar. Alacakaranlıkta bir çınar dibinde beygirinin yanında duran sarkık siyah bıyıklı suvari kısa çizmeleriyle atladı atına. Mavi gözlü başkumandan baktı saatına. Beş otuz başladı topçu ateşiyle ve fecirle bir.